Bunun adına birileri işte din devleti bilmem ne isim vermiş olabilirler. Onlar elbette nasıl ben peygamberimin söz sahibi olmasını istiyorum ve bunu savunuyorsam onlar da peygamberimi dışlamak istiyorlar. Bunu ilk defa yapmıyorlar zaten. Sana kadın verelim, para verelim, krallık ünvanı verelim, karışma bu işe, uzak dur bizden, paramıza karışma, silahımıza karışma diye demişlerdi zaten. Yeni bir söz değil bu. Şimdi de bir benzerini nasıl söylüyorlar? Kadrolar verelim. Camilerde istediğiniz kadar namaz kılın, kadrolar sizin olsun. Evlenmeniz serbest. Karışmayın, işimize karışmayın diyorlar. Bu Ebu Cehil lafı yeni değil ki. İlk çıktığı gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sus payı olarak verilmek istenen buydu. Şimdi de hak hukuk ismiyle vesaireyle şimdi de verilmek istenen budur. Her halükarda ben kafirlerin, iman etmeyenlerin, Yahudilerin ve tutucu Hristiyanların ne işi var peygamberin içimizde? Biz onu işte Aralık ayında kutluyoruz doğumunu, İsa'nın doğumunu kutladık demelerini normal karşılıyorum. Böyle demeseler şaşardım zaten. Bunu münafıklık kabul ederdim. Herhalde Allah'ın düşmanı, peygamberin düşmanı bir kitlenin çıkıp da ya şu Muhammed'in sistemi çok adaletli, gelse bizi yönetse, kurtulsak faizden, kurtulsak zulümden diyecek halleri yok herhalde. Deseler şüphe ederdim. Bunu münafıklık telakki edebilirdim. Ama ben sabaha kadar elindeki tesbihiyle selavat getirip duygulanan tarikat erbabının neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Medine'de, Yesrib'de devlet kurmuş peygamberini bir belediyeyi idare edemez görür anlayışının nedenini bilemiyorum. Bunu çözemiyorum. Binlerce hadis bilen bir alimin peygamberine okuduğu hadislere rağmen onun siretinde yirmi üç yılda silahsız, kansız bir devleti nasıl ayağa kaldırdığını gözleriyle görür gibi okuduğu halde peygamberini iki tane kasabayı idare edemeyecek nitelikte nasıl gördüğünü anlayamıyorum. Müslüman peygamberini nasıl uzak tutar dünya hayatından, bunu anlayamıyorum. İmana yakışmıyor. İdrakimizin çok ötesinde bir anlayış bu.